Kümbetir köyü kadınları yaz bitip güz gelince, yayla mevsimi biterken, ağaçlar yapraklarını dökmeye başlarken, akşamları hava değişip serinliği hissettirirken, karınca misali kışlıkları hazırlama telaşı biraz daha artıyor. Bu nedenle köyün kadınları kış hazırlığı için değişik dedikleri bir bakıma imece usulü ile yufka ekmek yapıyorlar.
Evet, ekmek sırası bende. Komşularla, arkadaşlarla toplanıp hep birlikte imece usulü ekmek yapıyoruz. Beraber birbirimize yardımlaşarak ekmek yapıyoruz. Kışlık ekmeğimizi yapıyoruz şu an.
Ekmeğim de çok güzel oldu.
Ekmeğim de çok güzel oldu. Çok da güzel pişti. Ellerine sağlık.
Toplandılar. Kimi beze yapıyor, kimi ekmek açıyor, kimi de pişiriyor. Her kadın kendi yeteneğine göre görev alıyor bu işte. Fatih de onlara yardım ediyor.
İçin her sene iki sefer, üç sefer bir ekmek yapılır. Yufka ekmek. Kadınlar toplanır, komşuların hepsi bir arada ekmek yapılır sırasıyla. Bir gün ora, bir gün ora. Evde bulunması için yufka ekmek güzel olur.
Abi yazın yaylaya geliyoruz işte, komşularımızla ekmek yapıyoruz. O bana geliyor, ben ona gidiyorum. İşte beraberlik, nerede birlik orada birlik. Yani işte yaylada artık abi yaz sezonu geliyor yani. Bir gün bana, bir gün o komşulara ekmek yapıyoruz yani. Öyle günümüz gelip geçiyor işte.
Kışlık hazırlık.
Kışlık hazırlığı yapıyoruz, konserve yapıyoruz, tarhana yapıyoruz. İşte ne bileyim, reçel yapıyoruz. Elimizden ne gelirse onu yapıyoruz. İşte fasulyelerimizden kışın dolaba koyup, yazın dolaba koyup kışın yiyoruz.
Çok iyi.
Öyle yani, ne yapak ki?
Elinize sağlık.
Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Evet, ekmeksiz duramıyoruz çünkü şekere falan diye geliyor. Kendi ekmeğimizi kendimiz yapıyoruz.
Bir bakıma Kadınlar Günü gibi. Herkes bir şeyler anlatıyor. Sohbet koyulaşıyor. Gülüşüyorlar, eğleniyorlar, anılarını anlatıyorlar. Gelecek için planlarından bahsediyorlar. Sabahın erken vakti başlayan ekmek yapma öğlen vakti bitiyor. Yoruluyorlar ama tatlı bir yorgunluk. Bir dahaki ekmek yapım işi için kimde olduğuna karar veriyorlar. Ve dağılacaklar. O gün geldiğinde tekrar toplanacaklar.